Merhaba, hoş geldiniz. Günümüzde dünyada iki yüz civarında büyüklü küçüklü bağımsız ülke vardır. Dünya haritasını açıp baktığımız zaman ülkelerin bulundukları kıtaları, yerleri, konumları görebiliriz. Haritada ülkelerin arasında çizilmiş sınırlar vardır ve bu sınırlar sayesinde bir ülkeyi diğer ülkeden kolaylıkla ayırt edebiliriz. Hatta bazı haritalarda ülkelerin kapladıkları alanlar farklı renklere boyanmış olduğu için ülke sınırlarını çok daha net görebiliriz. Ülkelerin sınırlarını incelediğimiz zaman Türkiye, Almanya, Fransa, İran, Rusya gibi ülkelerin sınırlarının girintili çıkıntılı olduğunu görürüz. Bu tip sınırlar o bölgede yaşayan insanlar tarafından çizilmiştir. Bu sınırlar dağ, nehir gibi doğal oluşumlara, o bölgede yaşayan insan topluluklarının özelliklerine ve benzeri şeylere göre doğal olarak çizilmiştir. Bununla birlikte bazı ülke sınırları vardır ki sanki birileri eline cetvel almış ve düz bir çizgi çizmiş gibidir. Dünya haritasını açıp baktığımızda düz çizgi şeklindeki ülke sınırlarını bolca görebiliriz. Özellikle Afrika ve Orta Doğu ülkelerinde bu tarz sınırlar bol miktarda bulunmakta. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada arasındaki sınırsa düz çizgi sınırlarına gösterebileceğimiz en güzel örnektir. Bu sınır Kuzey Amerika kıtasının en doğusundan başlayarak neredeyse en batısına kadar dümdüz devam eder. Peki bazı ülkelerin sınırları neden düz çizgi şeklindedir? Bu sorunun cevabını öğrenebilmek için tarihe bakmamız gerekiyor. Günümüzden birkaç yüzyıl önce dünyamızda büyük sömürge imparatorlukları vardı. Bağımsız ülke sayısı yok denecek kadar azdı. İngiltere, Fransa gibi Avrupa'nın önde gelen bazı ülkeleri dünyanın farklı kıtalarındaki gelişmemiş insan topluluklarını kontrol altına aldı. Böylece bu yerlerdeki doğal kaynakları, değerli madenleri sömürerek zenginliklerine zenginlik, güçlerine güç katmışlardı. Dünyadaki ülkelerin hepsinin sınırı insan eliyle çizilmiştir. Fakat düz çizgi şeklinde çizilen ülke sınırları o bölgede yaşayan insanlar tarafından çizilmemiştir. O bölgeyi kolonize etmek, sömürmek amacıyla başka yerden gelen ve ele geçiren insanlar tarafından çizilmiştir. Dolayısıyla o bölgeyi ele geçiren insanların amacı oradaki değerli kaynakları paylaşmak olduğu için oranın doğal yapısını önemsemeden düz bir çizgi şeklinde sınırı çizmiştir.
Dolayısıyla günümüzde bazı ülkelerin sınırlarının düz çizgi şeklinde olmasının sebebi budur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.